Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugünkü dersimde de sizler için bir tablo oluşturdum ve bu tabloda arkadaşlar kişinin mesaiye girdiği saati, çıktığı saati ve burada hesaplatacağımız birazdan arkadaşlar toplam kaç saat mesai yaptığını buldurmak ve aynı zamanda kaç saat mesai yaptıysa buna yönelik ücret hesaplamasını da yaptırmak istiyorum arkadaşlar. E, bu tarz işlemleri yapabilmek adına takipte kalabilirsiniz bu arada arkadaşlar. Şimdi başlıyorum. Eşittirle başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi e, işten işe giriş çıkış e, saatine göre arkadaşlar parantez içerisinde yazıyorum. Çıkış saati eksi giriş saatini yazıyorum ve arkadaşlar çarpı yirmi dört diyorum. Bir gün yirmi dört saat olduğu için yirmi dört ile çarptım arkadaşlar ve Enter tuşuna bastım. Şimdi e, şu şekilde gelebilir size, on virgül doksan iki şeklinde gelebilir arkadaşlar. E, bunu ben yuvarlatmak adına şuradaki ondalık azalta tıkladım ve ardından doldurma kulpundan tutup çektiğinizde diğerleri de aynı şekilde e, ondalıksız bir şekilde gelecektir. Şimdi ücretlerini hesaplamaya geldik sıra. Onu da şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Diyelim ki saat ücretiniz altmış lira, yetmiş lira. Buna göre bir değerlendirme yapacak olursak da on bir saati altmışla çarptığınızda ya da kaç mesai saatiniz kaçsa arkadaşlar ya da e, iki yüzle çarptığımızda arkadaşlar toplamda ne kadar bir e, para ödeyeceğinizi karşı tarafa buradan buldurabiliyorsunuz. Bunu T L'ye de çevirelim. Bunu da göstermiş olalım. Buradan T L'yi seçiyorsunuz. Eğer ondalık olarak göstermek istemezseniz de dediğim gibi şurayı ondalık azaltma kısmını kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde hem yuvarlamış oluyorsunuz hem ondalıklardan kurtulmuş oluyorsunuz. Bu şekilde işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. Ee, bu tarz videolar için arkadaşlar takipte kalmayı unutmayın. Ee, Yorumlar kısmından sorularınızı sorabilirsiniz. Bununla ilgili birçok videom var zaten kanalda. Bunun ve bunun dışında da birçok videom var arkadaşlar. Ee, kanalıma da bir inceler bakarsanız e, eminim faydasını göreceğiniz birçok videoda göreceksinizdir. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.